Hadi çocuklar, hadi hadi oğlum, hadi oğlum.
Ve yarışma son hızıyla devam ediyordu. Zengin çocuklarına karşı bizim öğrencilerimiz Abuzer'in son saniyede soruyu bilmesiyle durumu 2-2'ye getirdi.
Adamsın lan abo. Sana verdiğim emeklere helal olsun.
Ve hocamız öğrencileri motive etmek için mola istedi.
Hocam mola istiyoruz.
Hocam vallahi her boku biliyor bunlar ha.
Al oğlum al. Al sen de al.
Lan it, bunlar çok güçlü lan, anamızı ağlattılar.
Oğlum kurban olayım, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum kendinize gelin bak, son yarışma, kurban olayım hadi. Hadi oğullarım benim. Hadi canlarım bak alırız oğlum 2-2. Buradan alırız oğlum.
Ne alırız aminim?
Şu kodomanlara beni rezil etmeyin bak.
Öğrencileri de kendi gibi mal bunun ya. <laughs>
Uzak koyacağım oğlum dur. Bunun çıkışı da var. Para babası. S**erim. Hadi oğlum hadi.
Güçlü rakibe karşı dua etmekten başka şansımız yoktu. Ve rakibin tehdit ve tahriklerine rağmen Abuzer son dakikada soruyu bilerek takımına galibiyeti getirdi ve hocamız bugüne kadar hiç olmadığı kadar çocuklarıyla gurur duydu ve kazanmışlardı. Zengin piçlerini yenmişlerdi. Amına tövbe estağfurullah piçler. Ama maalesef zenginler sahada kaybetse de masada kazanır ve hocamızı tutuklatmışlardı ve ana sınıfımız kapanmıştı. Bu hikaye de burada bitsin artık, boku çıktı bence de. Allah'a emanetsiniz. Yeni hikayelerde görüşmek üzere.
Ni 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 ni.